Bu videoda en çok beğeni alan yoruma iki tane arkadaşa R P hediye etsen, tamam mı? Oh helal, hadi bakayım. Come on baby, everybody yes the oh my god chat. Zıngıldatmaya devam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerden ricam. Oğlum ne oldu lan? Ne yaşadık lan orada? Ses çıkmadı, bir şey çıkmadı. Hadi oğlum bakalım, gel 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 gel. Zınk. İşte bu vuruş var ya, bitirici darbe. Evet arkadaşlar, sizler de benim hassasiyet ayarlarımla bu oyunu oynamak istiyorsanız hassasiyet ayarlarımı kesinlikle deneyin arkadaşlar. Videoda bırakacağım. Zınk. Daha hiçbir şey bitmiş değil.
Blue team is in the lead.
Buradan ne V S'ler döndü, neler oldu neler. O yüzden şu vuruşlarım beni benden alıyor ya. Öyle böyle değil ya. Zınk. Ele vallahi billahi oğlum, şu vuruşlara bir bakar mısın lan? Gelir mi o vuruş? Son yedi. Ah lan, olmadı lan. Hadi bakayım devam. beş saniye olmaz gari. Legro hoş geldin.
Hoş buldum.
Yorumlara yazmışsın oyunu bilmeyenlerle V S atması kolay falan filan böyle şeyler yazmışsın. Ben oyunu bilmeyenlerle mi V S atıyorum?
Evet, iddialıyım. Oyunu bilmeyenlerle V S atıyorsun. Kolaysa gel benle. V S atalım da aklını alayım senin bir.
Eminsin yani, kendine bu kadar güveniyorsun yani, öyle mi?
Eminim tabii. Beni burada piyasada silecek adam yok.
Emin misin, son kararın? Allah Allah. Tamam, seni yenersem ne yapacaksın? Söyle bakalım.
Abi beni yenersen oyunu bir hafta oynamayacağım.
Tamam ee, bak ben seni yenersem bu videoda en çok beğeni alan yoruma, tamam mı? Bu videoda en çok beğeni alan yoruma iki tane arkadaşa R P hediye etsen, tamam mı? Tamam.
Edeceğim.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşın dediği gibi eğer ben yenersem arkadaşı iki tane R P hediye edecek. Eğer hani yan çizerse falan da o R P'leri ben hediye ederim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hadi gel bakalım o zaman, odayı kuruyorum. Gel başlayalım bakalım, görelim hadi bakayım be. Come on baby, everybody yes dıgıdık. Hadi bakayım be. Evet arkadaşlar, yepyeni bir T D M videosundan herkese selamünaleyküm. Come on baby, everybody yes dıgıdık diyeceğiz. Zınk. Hadi oğlum bakayım be, efsane geççiye benziyor bu.
The blue team has scored for the first time.
Şu birinci sayı, hadi oğlum bakayım be. Şöyle mermilerimizi tamamlayalım. Arkadaşımız yenilirse söz verdi, R P alacak. Bir tane, iki, iki kişiye arkadaşlar, en çok beğeni alan iki kişiye.
I need a weapon.
Allah, silahı sırtına attı. Niye attın lan? Zınk olmadı. Zınk. Şu iki. Hadi oğlum bakayım. Come on baby, everybody yes dıgıdık. Bu arada arkadaşlar şöyle sizlerden ricam. Videomuz hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Come on baby, everybody yes dıgıdık. Zınk. Mermi bitti.
Oh helal. Hadi bakayım. Come on baby. Everybody yes. Oh my god chat. Şuradan tavayı fırlatıyoruz. Dek geliyor adama. Dek gelmedi. Hadi oğlum bakayım. Zınk. Videoda yer almak isteyen arkadaşım varsa takip edip yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Hadi oğlum bakayım be. Zıngıldatmaya devam. Zınk. Ah lan. Kaçtı o vuruş. Hadi oğlum. Evet. Geldin hop. Hayya aleyhisselam. Demek ben oyunu bilmeyenlerle V S atıyorum öyle mi? Evet aynen kardeşim. Hadi bakayım be. Zıngıldatmaya devam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerden ricam. Oğlum ne oldu lan? Ne yaşadık lan orada? Ses çıkmadı, bir şey çıkmadı. Adamı göremedim. Ne oluyor lan? Zınk. Evet. Evet geldi o vuruş. Hadi oğlum, olmadı. Zınk. Zınk olmadı. Benim mermim bitti, onun var. Hadi oğlum bakayım bir. Devam devam. Herhangi bir sıkıntı yok şu an arkadaşlar ama güzel geçecek benziyor. Güzel geçecek bu V S'miz. Ay yavrum benim be, şu vuruşlara bir bakar mısın ya? Come on baby, everybody yes to oh my god chat. Hadi oğlum bakayım bir chat. Enerjik bir şekil olmanız gerekiyor. Zınk. Hay yavrum işte bu. İşte bu efsane vuruşlardan bir tanesi daha geldi. Come on baby, everybody yes to gıdık. Zınk. Tamamdır. Şu aradan kaçmamız lazım hemen. Arkadaş gelir, biz ona sıkamayız. Süresi oluyor çünkü. Hadi oğlum bakalım. Gel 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 gel. Zınk. İşte bu vuruş var ya, bitirici darbe. Haydi oğlum bakayım be. Zınk. Oğlum adamın bölge neredeydi lan? Zınk. Hadi be kaçtı. Öldük. Lan oğlum nasıl olur ya?
Killing spree for the blue team!
Tamamdır. Hadi bakayım. Come on baby, everybody yes. Oh my god chat. Evet arkadaşlar, sizler de benim hassasiyet ayarlarımla bu oyunu oynamak istiyorsanız hassasiyet ayarlarımı kesinlikle deneyin arkadaşlar. Videoda bırakacağım. Birazdan göstereceğim arkadaşlar hassasiyet ayarlarımı. Şöyle bir toparlayalım V S'mizi, hemen göstereceğim hassasiyet ayarlarımı. Kesinlikle deneyin arkadaşlar sizler de. Zınk.
Oh my god shit. Abi o nasıl bir vuruştur öyle. Hadi oğlum bakayım be. Come on baby, everybody yes to oh my god shit.
I need a weapon.
Yeah. Altar'ın oğlu Tarkan. Zank. Ah lan olmadı ulan oğlum ya. beş sayı verdik gene de adam ama sıkıntı yok. Bak şimdi tava nasıl tek geliyor, izle. Olmadı lan. Zınk, adam gelmiş. Ulan oğlum böyle bekleyerek vurdular mı? Ben onu sayı olarak kabul etmiyorum ya. Böyle ben gibi oynayacaksın oyunu, yaşayacaksın, tamam mı? Hadi oğlum bakayım be. Zınk.
I need a weapon.
Ulan bazen benim kendiliğinden silahı şeye atıyor. Sırtına atıyor. Ulan benim de mermi bitti ya. Öldük. Neyse hadi bakayım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Devam arkadaşlar. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Buradan ne V S'ler döndü, neler oldu neler. O yüzden sağlam oynamak gerekiyor. Hiçbir şeye belli olmaz. Hadi oğlum bakayım. Devam. Come on baby. Everybody yes to get oh my god shit. Zınk. Zınk. Şu vuruşlarım beni benden alıyor ya. Öyle böyle değil ya. Abi şu vuruşlarıma hayranım ya. Hadi bakayım zınk. Zınk. Ele vallahi billahi oğlum şu vuruşlara bir bakar mısın lan? Hadi bakayım bir. Zıngıldatmaya devam derken zıngıldatacağı da adam bizi. Yes dıgıdık, come on baby everybody. Yes dıgıdık.
I need a weapon.
Hadi oğlum bakayım bir. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum bakayım. on dörde yedi öndeyiz. Kaç kaç bitecek ki acaba? Hadi oğlum şuradan zınk. Ulan oğlum mermi gene bitti ya. Ne zaman bitiyor bu benim mermiler, ben bilmiyorum.
Killing spree for the blue team!
Hayalet silah arkadaşımıza. İkinci silah yok arkadaşlar. Abi şu vuruşlarıma bir bakar mısınız ya lütfen ya. Abi şu vuruşlara bir bakar mısınız ya? Bu vuruşta gelseydi zaten ben adamın yerinde olsam bu oyunu silerdim yani. Ama adam niye silsin? Ben profesyonel oynuyorum. Adam kötü oynamıyor ki. Yine bitti lan mermi. Arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Ne mermi harcadık lan? Hadi. Hadi. Ah lan olmadı. Arsık yapıyoruz diye öldük. Evet arkadaşlar, sizlerden ricam. Videomuz hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Zınk. Like sayıları bizler için önemli arkadaşlar. Yani like atarsanız çok memnun olurum. Bir yorumunuzu da eksik etmeyin. Hadi bakayım. Come on baby everybody. Yes dıgıdık.
I need a weapon.
Ulan oğlum silahı niye sırtından bırakıyorsun ya?
Boşu boşuna adama üç dört tane sayı verdik. Böyle olmaması gerekiyordu. Hayret bir şey ya. Allah'ım ya. Yemin olsun hayret ya. Hadi bakayım bir. Zınk. Tamamdır. Zıngıldatıyoruz arkadaşlar. Mermimizi toparlamamız lazım. Şuradan gelsene. Öldük ki. Abi şu vuruşa bakar mısın? Reflex is coming. Hadi oğlum bakayım bir. Come on baby everybody. Yes tıkıdık, olmadı, öldük. Olmadı ya, hata yaptık. Adamın önüne cuk diye düştük. Ama var ya, boşu boşuna ben kaç tane sayı verdim adama ya. <clears throat> İşte o sayıları vermemek gerekiyor. Zınk. Come on baby everybody yes tıkıdık. Beni duvardan zıplayacak sandı. Kendisi gibi zannetti. Ama ben öyle duvardan zıplayıp vurmam. Adamın üstüne dalarım direkt. Zınk. Mermi bitti, gelecek. Onun var.
The blue team is in the lead.
Hay yavrum benim be, işte bu. Devam. Arkadaşlar gerçekten şu an oyundan öyle bir zevk aldım ki anlatamam ya. Hadi oğlum zınk. Ay yavrum benim be. Şu vuruşlarım var ya, tokat atar gibi oluyor ya, efsane. on numara. Hadi oğlum bakayım zınk. Of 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 of. Vuruşa gel. Hay yavrum benim be. Come on baby everybody yes the oh my god shit. Şarjör şarjör.
Killing spree for the blue team!
Evet, come on baby. yirmi üçe on iki oldu şu an. Hadi bakayım bir. Evet, şunu fırlatıyoruz. Böyle buradan zıplıyoruz. Kayıyoruz. Bir sıkıyoruz. Hadi oğlum. Zınk olmadı. Helal helal, eline sağlık. Hadi bakayım yirmi üç on üç. Şimdi bak şuradan tavayı fırlatıyorum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Dek geliyor. Olmadı. Aha, yemin olsun dek geldi. Vallahi dek geldi. Zınk. Come on baby everybody yes the oh my god shit. Hadi oğlum bakayım bir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son on saniye, bir vuruşta gelir mi? Gelir mi o vuruş? Son yedi. Ah lan, olmadı lan. Hadi bakayım devam. beş saniye olmaz gari. Evet, arkadaşımızın eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Dediği gibi olmadı. yirmi dörde on dört hayyale sela oldu arkadaşımız. Hadi bakalım. Come on baby. Lobiye geçelim. Arkadaşa söyleyelim diyelim. R P şartlarını da, hediyenin şartlarını da söyleyelim arkadaşlar size. Ben onunla konuşayım. Ondan sonra bakalım. Hadi bakayım bir. Legro eline sağlık.
Senin de eline sağlık abi.
Şimdi gördüğün gibi yenildin. Şimdi başta da dediğimiz gibi iki tane arkadaşımıza Legro şu an yenildiği için arkadaşlar R P hediye edecek. Ee, şu şekilde Yorumu en çok beğeni alan arkadaşımız R P'yi kazanacak arkadaşlar. Tamam mı? Seviliyorsunuz. Videomuz hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çok teşekkürler. Hadi bakalım.